Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz, bugünkü çalışmamız ikili, üçlü, çoklu nazo yapımı. Bu bahsedeceğim, anlatacağım yöntemle ikili, üçlü, çoklu istediğiniz kadar 3, 4, 5, 6 istediğiniz kadar çoğaltarak yapabileceğiniz yöntemden bahsedeceğim. Akılda kalıcı, kolay, basit bir yöntem. Kolayca anlayabileceksiniz arkadaşlar bu yöntemle. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Bir de bildirimleri, zil butonunu açmayı unutmayınız ki videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Gereken malzemelerimiz dizide kum boncuğumuz, bafon boncuk da olur arkadaşlar. Önemli olan dizide kum da olur. Dizide kum seçerken de arkadaşlar kumlarımızın gözünün geniş olmasına dikkat edelim. Birkaç tur geçiş yaptığımızda içlerinden kırılma yapabilir. Buna dikkat edelim. Boncuklarımızı seçerken dizide kum ya da bafon boncuk seçebilirsiniz. İkilik ya da üçlük bit kristal nazoda kullanıyoruz. Kapamalarımız böyle mıknatıslı kapamalar da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çıt çıt kapama da kullanabilirsiniz. Size fikir olsun. Papağan kapama da kullanabilirsiniz. 20'lik misinamız, 20'lik misinamız ve makasımız, bir de boncuk iğnemiz arkadaşlar. Malzemelerimiz bu şekilde. Yapımına geçelim. İkili nazomuzun arkadaşlar. Daha önceki derslerimde tekli nazo nasıl yapılır onu bir önceki videolarımda, daha önceki videolarımda göstermiştim. Videolar kısmından ulaşabilirsiniz. Öncelikle inciyle nasıl büyük boncuklarla, iri boncuklarla çalışma yaptırdım. Orada nazo tekniğini kolay bir şekilde nasıl öğrenirsiniz anlatımını yaptım. Sonra tekrar kum ve kristallere dökerek bir daha anlattım. Yani iki videomu da izleyerek nazo yapımını kolayca çözebilirsiniz arkadaşlar. Nazo yapmayan kalmayacak bu şekilde. O videomuzda nazoyu öğrendikten sonra, öğrenmeyen arkadaşlarımız varsa öğrendikten sonra tekli nazo yapacağız biraz. Tekli nazo yaptıktan sonra yanına ikili nazo yapmayı göstereceğim. Nasıl kolay ikili nazo yaparız bunu göstereceğim arkadaşlar. Ben biraz tekli nazo ördüm.
Siyah misine kullandım. Misinamı da ki hani geçiş noktalarımı daha rahat görebilirsiniz diye siyah misine kullandım. Bakın nazomu yaptım. Bitiş noktam burasıydı. Bir tane de boş aşağıya indim. Ben şimdi dolaşacağım. Bakın şeklimin sağ tarafı burası, sol tarafı da burası. Şeklimin diğer tarafına geçeceğim. Soldan işlem yapacağım. Hani kolay, gidişimiz kolay olsun diye arkadaşlar. Şimdi nereye geleceğiz arkadaşlar? Şeklimde nereye geleceğiz? Misinam burada. Bir tane boncuktan aşağıya inmişim bakın. Burada misinam. Ben bu misinamı dolaştırıp aşağıdan dolaştırıp nereye getireceğim? Bakın. Burada kristallerim var tepede. Yanda da dörtlü dörtlü çiçeklerim örüntü şeklinde sıralanmış. Gördüğünüz üzere şu şekilde. Ben bu dörtlü çiçeklerimin tepe noktalarından tekrar dörtlü çiçekler oluşturup yanına bir duvar daha öreceğim arkadaşlar. Yan kısmına. Bu dörtlü çiçek gibi. Bu dörtlü çiçeklerin tepe noktasındaki bir kumlara tekrardan bir düzlem şeklinde dörtlü çiçek daha yapacağım. Evet, bu tepe noktasına gelmem lazım. Onun için de ne yapacağım? Şöyle kumlarımın içinden boş dolaşacağım. Çeviriyorum. Bakın neye tekamül etti? Ortadakinden geçtim. Hemen ortadakinin yanındakinden geçtiğim zaman tepe noktasına ulaştım. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle kristallerim burada, dörtlü çiçeklerim burada. Bakın dörtlü çiçeğimin tepe noktasındayım. Tepe noktasındayım ve misinam solda. Başlangıçta ben Nazo'da yuva yaparken ne yapıyordum arkadaşlar? Boncuk sayım 3. Başlangıçta sonra 2 2 diye gidiyorduk değil mi? Şimdi yine aynı işlemi yapacağız burada. Nazo'da yuva yapar gibi aynı işlemi devam ettireceğiz bu düzlemde. Başlangıçta 3, sonra 2 2 devam edeceğim. 3 tane kumumuzu alıyorum yerden. Bakın misinam solda, misinam solda. 3 tane kumumu alıyorum ve bu misinamın çıktığı yerin tam tersinden geçiş yapacağım arkadaşlar. Şuradan 3 tane aldım. Tam tersinden geçiş yapıyorum ve bir sonraki boşumu da geçiyorum arkadaşlar. 3 tane aldım. Arkasında ve bir sonraki boşum. Geçiyorum. Bakın buraya bir dörtlü çiçek hazırladım. Yandayım. Boşumu geçerek yana geldim. Şimdi iki tane kum alıp yan kendisi bir sonraki yapacağım. Aynı nazomda yaptığım yuvamı devam ettiriyorum. 2 aldım. Bakın şurası çiçeğimin yanı, kendisi ve bir sonraki boşumu geçiyorum arkadaşlar. Evet, ikinci çiçeğim de oldu. Şimdi yine iki tane alıyorum kumumu. Çiçeğimin yanı, kendisi bir sonraki olacak. İki kumumu aldım. Çiçeğimin yanı, misinamın çıktığı kendi boncuğum ve bir sonraki boncuğumdan boş geçiş yapıyorum bakın. Şöyle göstereyim. İki taneyi aldım. Çiçeğimin yanı, kendisi ve bir sonraki boşum. Bu şekilde rahat bir şekilde çiçeklerinizi yan yana yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Yine iki tane alıyorum yerden. Aldım. Çiçeğimin yanı, şöyle göstereyim. Yanı, kendisi ve bir sonraki. Bu şekilde yapıyoruz. Yani bu düzleme, bu tepe noktalarına, çiçeklerimizin tepe noktalarına bir nazo daha yapıyoruz, bir sıra daha. Buraya kadar bir yapayım ben. Yine iki aldım. Çiçeğimin yanı, kendisi ve bir sonraki.
Bu şekilde nazolarımı yapmaya sonuna kadar devam ediyoruz. Ben bir parçasını göstermek istedim. Yapılmış halinde size göstereceğim. Biz bunu bilek boyumuza kadar örüyoruz. Tekli nazomuzu bileğimizden bir serçe parmağı kadar eksik olabilir. Oraya da aparatımız gelecek. O şekilde bileğinizi ölçebilirsiniz. Ben size az bir parçayla göstermek istedim. Açık renkli kumla sonuna kadar yapayım ben. Bakın sonuna kadar böyle nazomu yaptım arkadaşlar. Peki burayı yaptıktan sonra yine aynı şekilde bakın kristallerin hemen yanını çeviriyorum. Sol yanını, sol yanındaki dörtlü çiçeğin üzerine bir dörtlü çiçek daha yaptım. Buradan dönüp tekrar tepe noktasına gelip bir dörtlü çiçek daha yapacağım. Yani iki sıra dörtlü çiçeği yapıp ondan sonra kristallerini koyacağım. İkinci sıra dörtlü çiçeğimize geçelim. Aynı şekilde yapacağız. Misinam burada. Yine şu tepe noktasına çıkmam gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de şuradan. Bu yöntem çok basit arkadaşlar. Rahatlıkla anlayabilirsiniz. YouTube'da arama yaptığınızda ikili nazoda biraz daha anlatımı size zor gelmiş olabilir. Bu şekilde yaparsanız daha kolay yaparsınız diye düşünüyorum. Evet. Tekrardan tepeye çıktım. Yine buraya da aynı şekilde 3, 2, 2 diye buraya da dörtlü çiçeklerimi, nazomu yapacağım arkadaşlar. Başlangıç 3, sonra 2, 2 devam ediyoruz. Misinaman arkası ve bir sonraki geçişimi yapıyorum. Ve sıra neden? Şimdi tekrar 2 alıyorum. 2 boncuğumu. Ne yapıyorum? Çiçeğimin yanı şöyle kendisi ve bir sonraki.
Bu şekilde geçişimi yapıyorum. Yine bu sıramızı da arkadaşlar bu şekilde bu sıramızı da örüyoruz sonuna kadar arkadaşlar. Şöyle bir ikili iki sıra dörtlü çiçek yaptık arkadaşlar. İkili iki sıra dörtlü çiçek yaptık. Bakın şöyle çeviriyorum. Nerede dörtlü çiçeklerimiz? Şöyle. Bakın şu kristallerimizin sol tarafına gelecek şekilde olacak dörtlü çiçeklerimiz. Bakın solunda iki sıra iki sıra dörtlü çiçeğimizi oluşturduk. Neden iki sıra yaptık? Çünkü birinci sırası taban, ikinci sırası da yanlara gelecek arkadaşlar şöyle. Ve ortada bu şekilde bir oluğumuz oluştu arkadaşlar. Bu oluklarımıza da kristallerimizi yerleştireceğiz. Yani ikili nazoyu da çok basit bir şekilde bu şekilde bu yöntemle yapabileceksiniz. Ne yaptık? İki tane dörtlü çiçeğimizi oluşturduk. Biri alt tabanı oluşturdu dörtlü çiçeğimizin katladığımız zaman, birisi de yan kısmını oluşturdu. Kristallerimizin sol tarafında bir oluk oluştu böylece arkadaşlar. Şimdi artık içine kristallerimizi yerleştirebiliriz arkadaşlar. Misinamız nerede? Bakın şurada misinamız. Misinamız burada. Bunu şöyle şöyle iki tane boncuğumuzdan yukarıya bir çıkalım arkadaşlar. Şöyle bir yukarıya çıktık. Bakın buradayız şu şekilde. Şuradayız. Evet, bu şekilde misinamızı yukarıya çıkarttık arkadaşlar. Yandan geçip misinam bakın yukarıda şöyle görüyorsunuz, siyah zaten görünüyor. Şimdi ben şu kristalimden şöyle yapayım daha iyi görebilirsiniz. Kristalimden, kumumdan, kristalimden yan tarafa bir geçiş yapacağım. Hem daha sağlam olur hem de bir bağlantı kurmuş olurum. İlk başta böyle yapacağız ki hani bağlantımız sağlam olsun. Kristalin içinden geçiyorum. Boş.
Yanındaki bir kum, yanındaki bir kum ve kristalden de boş geçiyorum. Ve bu oluğumun içine kristalimi yerleştireceğim. Bakın, karşılıklı iki kumların arasına, şöyle göstereyim. Karşılıklı iki kumların arasına bir kristal gelecek. Bu iki kumların arasına kristallerimizi dolaşa dolaşa yerleştireceğiz arkadaşlar. Olmayan burada sadece kristallerimiz, onları da dolaşarak koyacağız. Bir tane kristal alıyorum. Bakın şöyle yapayım. Bir kristalimi aldım. Misinam ne tarafta bakın. Şurada misinam. Ve şuradaki tepe noktasındaki kumumdan dolaşarak yerine koydum. Şöyle. Burada da bir kristalim eksik. Bakın karşıda kristalim var. Burada yok. Buraya da koyacağım. Bir kristalimi daha alıyorum. Şuradan ve şu kumdan geçiş yapıyorum. Bakın bu şekilde ve bunu çekiyorum. Buradaki iki kristalimi yerine koymuş oldum. Bakın çok kolay. Bunu ikili de, üçlü de, çoklu nazo yaparak da uygulayabilirsiniz bu yöntemi. Hem akılda kalıcı, mantığa yatkın, akılda kalıcı kolay bir yöntem. Tekrar kristalimi alıyorum. Bakın içten dışa doğru gidiyorum ki dış tarafta misinam belli olmaz. Kristalimi aldım. Yine buraya kristalimi yerleştireceğim. Kristalimi aldım ve şu kumumdan geçerek buraya kristalimi yerleştiriyorum. Şimdi misinamla kristalimden, kumumdan ve tekrar kumumdan dolaşıp dolaşa dolaşa kristallerimi buralara yerleştireceğim. Kristal, kum, şöyle yapayım, odaklayayım iyice, yerini görün. Kristal, kum, tekrar kumdan geçip kristalimi buraya yerleştireceğim ve döne döne bu şekilde işlem yapacağım arkadaşlar. Tekrar kristalimin içinden boş geçiyorum.
Ve iki kumdan, yandaki iki kumdan boş geçerek buraya kristalimi yerleştireceğim. Yani şu iki kumların arasına, olukların arasına dolaşa dolaşa kristallerimi yerleştirme yapacağım. Çok basit. Bu şekilde kristalimi aldım ve şuradaki karşıdaki bir kumumdan geçeceğim arkadaşlar. Şöyle. Sizler de rahat görebilirsiniz diye biraz yavaş yapıyorum ki kaçırmayın noktaları. Evet, şöyle daha güzel oldu görüntü. İçinden dolaşıyorum ve bir, iki kumdan birden, bir, iki kumdan birden boş geçiyorum bakın. Şöyle geçtim. Yine tekrar kristalimi koyacağım arkadaşlar. Bakın. Artık yine ne yapacağım? Kristalimi koyacağım. Kristalimi alıyorum yine. Aldım. Şöyle yumayım. Misinem buradaydı zaten. Ben şuradaki kumdan geçiş yapıyorum. Bakın. Evet. Şöyle dolaşarak kristalimden ve kristal 1 2 kumdan boş geçerek yine kristalimi koyacağım içine. Tekrardan geçelim ve iki kumumdan birden. Şöyle sanki daha iyi anlaşılır gibi geldi ama hani geçiş noktalarını görün diye. Şöyle bakın misinam burada. Tekrar kristal alıyorum yerden. Yani buralara kristallerimi bu şekilde dolaşa dolaşa karşılıklı iki kumların arasına kristallerimi yerleştiriyorum. Bakın.
Bu şekilde kristallerim yerine yerleşecek. Bir de yandan iki tane kum geçmeyi unutmayalım. İki kumdan sonra hemen kristalimizi koyuyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın yavaş yavaş kristallerimi yerleştirdim. Bakın ne kadar güzel oldu. Hiçbir yerinde bir sıkıntı olmadan çok güzel bir şekilde yerleşti. Bakın ikiliyi bu şekilde yerleşimini yaptık. Üçlüyü de aynı şekilde buradan başlayıp tekrar yapabiliriz. Ben sonuna kadar bir yapayım arkadaşlar. Bakın sonuna kadar geldik. Bu şekilde ördük arkadaşlar. Artık sonundaki kristali koyma vakti. Misinem burada, bir tane de kristalimi alıyorum. Yerden bir kristal, kumdan, kristalden geçerek oraya da sonuncu kristalimi yerleştiriyorum. Evet. Buraya da ne yaptım? Kum, kristal, kumdan boş geçtim. Bir kristalimi alıp tekrar hop bu tarafa geldim. İki tane ikili nazomuzu yaptık arkadaşlar. İkili nazomuzu yaptık.